dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz.
Ebesin.
Yeliz ebe.
<laughs> Ebesin Yeliz. Yeliz gözlerini açmıyorsun, kapatıyorsun, ben seni çeviriyorum. Bir dakika dur. Gel. Tut elimi.
Yeliz bence şapkanı da taksın da.
Bir. Ada çık. İki. Üç. Hadi bakalım yakala.
Gel. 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 Ebe de ebe var mı?
<laughs>
Gel.
Adası çekil çekil Adası.
Üç kere değil mi?
Evet, üç kere döndürüyorsun. Bir, iki, üç.
Evet. Ya ama öyle değil o. Ben direkt başladım sen. Yani.
Olmaz, evet evet öyle olmaz.
Anne ben bir, iki, Anne ben başla.
İki, üç.
Başla. Araba sesi, araba sesi.
Ada.
Berken.
Adada. Hadi bakalım Ada göz bandını takabilirsin. Açalım onu, evet. Tak göz bandını. Ya şey, hmm, Zeynep sen çevirir misin Adayı?
Tamam ben çevir.
Hadi çevir bakalım. Bir,
Bir, iki,
iki, üç.
bir oda gün doğuyor.
<laughs> Adasu. Adasu. Adasu sesime gel kızım, sesime.
Aa Zeynep ebe. Ben ebeyim.
Dokundu mu?
Dokundu.
Hadi bakalım şimdi Zeynep abla da göz bandını ben alayım anneciğim. Evet. Hadi bakalım.
Ben de.
Zeynep'i çevirin.
Ama Beni kim çeviriyor?
Kim çeviriyor Zeynep'i?
Evet başla. Gel gel. Gel gel gel. Bu kim?
Ada ya. Ada bence bir daha yapın, bir daha yapın. Ada su çok yaklaşma.
İki,
Hadi. İki, üç.
üç. Da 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 da. Gel gel.
Ada su hep altına giriyorsun. Evet aşağı doğru eğil, aşağı doğru.
Bir daha mı?
Hayır bir daha değil, tamam. Evet.
Bir daha mı yirmi sekize kadar sayalım?
Hayır. Şimdi kim? Ada mı ebe? Ada gözlerini kapat, bant takma. Kapat sık böyle. Tamam al tak.
Aa şaşırdım, ters düz oldu.
Evet hadi su Ada su. Hadi su Ada su.
Ben döndürürüm. Bir, iki, üç.
İki, üç.
Gel gel.
Kaçın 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 kaçın.
Gel gel. Sesime gel. Sesime gel. Sesime. Sesime gel. Sesime gel. Gel gel. Görüyor musun adası? Sesime gel.
<laughs> Adası alttan bakıyor.
Sesime gel.
Ada sesine gidiyorsun da bir elini uzatsan yakalayacağım be kızım.
Gel.
Yakaladı. Yakaladı bakalım. Hadi bakalım.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.